MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli partisinin grup toplantısında verdi mesajlarını. Önce terörsüz Türkiye sürecine ilişkin konuştu, çok net ifadeler kullandı.
Biz siyaseti siyaset olsun diye değil, milletimize ve ülkemize hizmet için yapıyoruz. Anadolu huzura, Öcalan umuda, Ahmetler makama ve Demirtaş yuvasına dönünceye kadar kararımız nettir.
Suriye'deki gelişmeler üzerinden CHP Genel Başkanı Özgür Özel'i hedef aldı MHP lideri. Suriye'deki olumlu gelişmeler uykularını kaçırıyor dedi.
Gürültü patırtı çıkarmanın siyaset olmadığını, laf ola beri gele türünden konuşmaların seni komik durumlara düşürdüğünü anla ve kabullen. Dilinin altındaki baklayı çıkar, Suriye'nin siyasi ve toprak bütünlüğünü sağlamasından dolayı uykularının kaçtığını da itiraf et.
Bahçeli Özgür Özel'e bir de erken seçim çağrısı üzerinden yüklendi. Seçimin tarihi bellidir diyerek son noktayı koydu.
CHP Genel Başkanı'nın erken seçim ezberine takılması ve şahsıma beyhude çağrılar yapması tam bir siyasi ahmaklıktır. Seçimin ne zaman yapılacağı bellidir. Erken seçim diye bir şey asla gündeme alınmayacaktır. CHP Genel Başkanı seçim kapısını arala diye mırıldansa da biz Cumhur İttifakı olarak aralayacağımız kapı Türkiye ve Türk yüzyılının cümle kapısıdır.